Herkese merhaba, ben Nejdat Delioğlu. Yeni bir ürün tanıtımıyla sizlerin karşısındayım. Bugünkü ürünümüz ta Çin'den geldi, hoş geldi. Evimize misafir geldi. Gelin bu ürünü tanıyalım. Daha önce bildiğiniz gibi CK108'i tanıtmıştık. Bunu da bize Banggood firması ta Çin'den göndermiş, ürünü tanıtmamızı istemiş. Sağ olsun, teşekkür ediyorum kendilerine. Şimdi bu ürünü bugün elimize geçti. Açalım bir Necdet Usta'nın diliyle bakalım, anlatımıyla beğenecek misiniz arkadaşlar? Öncelikle şöyle bir ambalajını açalım bir. Aynen CK8'de olduğu gibi siyah bir kutu içerisinde geldi. Evet, klavyemiz böyle bir klavye arkadaşlar. Motospeed'in CK104 modeli mekanik bir klavye. Hemen şuradan kutusunu açalım ve klavyemizi bir inceleyelim. Bakalım bize Banggood firması nasıl bir klavye göndermiş. Klavye ağır bir klavyeye benziyor. Aynen CK108'deki gibi. Kullanma kılavuzu var. Garanti belgesi var. Kullanma kılavuzunda hemen Türkçe kılavuz bizi karşıladı. Bu benim hoşuma gitti. Bildiğiniz gibi tek kelime bile İngilizcem yok arkadaşlar. Hemen şuradan kısaca klavyeyi açmadan sürpriz olsun. Anahtar ömrü 50 milyon. Bir tuşun yani 50 milyon kere basma ömrü var. Güncel demiş. Güncel ne demek istiyor? 500 miliamper. Neden güncel yazmış? Sanırım çeviride bir sıkıntı olmuş. Ağırlık 850 gram. Yani gerçekten ağır bir klavye. Çünkü mekanik bir yapısı var. Çalışma gerilimi 5 volt. Zaten klavyemizin kablosundan, standart klavyelerden de USB'den 5 volttan beslenir bütün cihazlar. Kablo uzunluğu 1.8 santim demiş. İyi, fena değil. Uzun bir kablo yani 1 metre 80 santimetre tekabül ediyor. 1.9 serin led aydınlatma. Serin yani sanırım soft'tan bahsediyor. Çatışma olmadan tam klavye hızlı demiş. Tüm mekanik anahtarları profesyonel spor oyuncular standart donanım. Biraz çeviride dediğim gibi benim gibi çevirmişler. Multimedya fonksiyonu tuş, şurada multimedya tuşları falan var.
EPROM bellek bedava demiş. Flash bellek çip kabul demiş. Burada dediğim gibi biraz sıkıntılı çeviri. Arkadaşlar CK8'de olduğu gibi bunda da kendi içerisinde hafızası var. Hızlı vın, pazara dövüş oyunu önlemek ve masaüstü kesip. Aynen benim İngilizcem gibi çevirmişler. Bundan bir işimiz kalmadı. Şöyle gitsin. Bu da garanti belgesi. Valla kolay kolay bozulmaz. Bunu düzgün kullandıktan sonra garantisini iki kere katlar gibime geliyor. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve açalım. Evet. Kablosu hoşuma gitti şimdiden. Güzel kablosu var. Kaliteli sarı uç bu da. CK8'de olduğu gibi böyle sarı bir uça sahip. Evet. Bütün heybetiyle klavyemiz CK8'den azıcık küçük ama gerçekten onun kadar heybetli arkadaşlar. Böyle arkasına da bakalım önce bir. Arkada güzel böyle silikon ayaklar var. Yükselti vereceğimiz ayaklarımız var. Onun üzerinde de silikonlar mevcut. Kaymıyor kesinlikle gördüğünüz gibi. Şunu bir açalım. Oy oy oy, kablosu gerçekten kaliteli arkadaşlar. Yani kolay kolay bozamazsınız bunu. Hemen bilgisayarımıza takalım ve şov başlasın. Duydunuz zilin sesini ve hareket başladı arkadaşlar. Tabii şu anda ışık vurduğu için siz göremeyeceksiniz. Kameramızı şöyle masamıza alalım ve bu klavyede aşağı yukarı dediğim gibi CK8'den arka kalır yanı yok arkadaşlar. Hemen hemen aynı özelliklere sahip. Eksiği gediği var mı yok mu bilmiyorum ama gerçekten klavye güzel. Şu anda tek bir eksiği gözüme çarptı. Klavyemizin içerisinden yani bilek desteği çıkmadı. Bildiğiniz gibi CK8'in bilek destek aparatı vardı. Necdet Usta ne yapar eder? Buna böyle bir plastik malzemeden bilek desteği yapar yakında. Şimdi şöyle yakından klavyemize bir göz atalım ve videomuzu kapatalım. Gerçekten benim hoşuma gitti dizayn olarak. Şöyle duruşu falan yeter bana. Hemen burada bildiğiniz gibi fonksiyon tuşumuz var. P5, 5 ile P8 gibi insert vesaire del tuşları var. End tuşları falan var. Burada bütün olayımızı aynen CK8'de olduğu gibi bunda da gördüğünüz gibi bize sunuyor arkadaşlar. P5'e bastığımız zaman klavyemiz standart klavye haline geliyor. Yani ışığını kapatıyor. Bir nevi anahtar görevi yapıyor.
Böylelikle videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım beğenmişsinizdir. Daha önceki CK8'den bence fazla da farkı yok. Gerçekten animasyon olarak, şıklık olarak, yani yapısal özellik olarak hemen hemen aynı. Dediğim gibi tek bir eksikliği var. Bir adet bileklik. Onu da Necdet Usta bir şekilde sizler için yapacaktır burada. Onu da inşallah yakın bir zamanda izlersiniz. Evet arkadaşlar. Klavyemiz bu. Gerçekten güzel, böyle ışıklı klavyeden beklediğimiz bütün özellikler bunda mevcut. En önemli özelliklerden birisi de şu tuşların çıkıyor olması. Bunları çıkarıp temizleme imkanı da sunuyor bizlere. Şöyle bir çıkaralım tuşlardan birkaçını. Aynen böyle alt kısımları bu şekilde mavi tuşlu arkadaşlar. Gerçekten mekanik klavyede olması gereken her şey mevcut. Şöyle takalım yerlerine. Klavyemizi temizlemek istediğimiz zaman bizim için önemli bir özellik. Gerçekten yani büyük bir rahatlık sağlayacaktır kesinlikle. Ürünün fiyatını merak eden arkadaşlarımız olabilir. Link vereceğiz videonun altında. Oradan Banggood firmasının sitesine girerek ürünleri, burada birkaç ürün daha var, karşılaştırıp değerlendirebilirsiniz. Bildiğiniz gibi dolar kuru üzerinden fiyatlandırılıyor. Burada hemen fiyat vermek doğru olmaz. Çünkü yarın ne olacağını bilemeyiz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda buluşana kadar Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Eyvallah.